Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün konumuz kas erimesi. E, kas erimesi hakikaten e, bazı kesimlerde, bilhassa ileri yaşlarda e, çok büyük bir sorun oluyor. Kas erimesinin sonucu olarak da e, dengesizlik meydana geliyor, düşmeler oluyor vesaire. Peki kas erimesinin sebebi ne? Ka- kas erimesinin birçok sebebi var. Bir kere en başta e, ileri yaşlarda hareketsizlik çok önemli. Bir de genç yaşlarda da efendim oturup televizyonun karşısında televizyon saatlerce televizyon seyretmek, program seyretmek, bunlar hakikaten hareketsizlik e, e, den dolayı kaslarda beslenme ve dolaşım bozukluğu meydana gelir ve bunlar o, e, tabii ki kas erimesine neden olur. Hastalıklar da tabii bilhassa özellikle kronik dejeneratif hastalıklar dediğimiz hastalıklarda ki başta şeker hastalığı ve de insülin direnci hastalıkları. Hepsine birden insülin direnci hastalıkları diyoruz. Bunların sebebi de yine e, insülin direnci ilk olarak en çok bacak adelelerinde meydana geliyor. Yani bacak ve belden aşağı olan kalça ve bacak adelelerimiz vücudumuzun en çok e, adalesi olan bölgelerimizdir. Bu bölgelerde hakikaten hastalıklarla, kullandığımız ilaçlarla, kullandığımız gereksiz antibiyotiklerle, kullandığımız gereksiz e, ağrı ilaçlarıyla, kullandığımız gereksiz e, kolesterol ilaçlarıyla, kullandığımız gereksiz antidepresan ilaçlarla, bunların hepsini sayabiliriz. Burada hakikaten adalelerde bozukluk meydana geliyor. Zayıflama meydana geliyor. E, ilaçların yaptığı en önemli e, zayıflama da maalesef kolesterol ilacı dediğimiz statinlerin burada e, yaptığı etkilerdir. Ve de hareketi e, bu çok önemli. Çünkü statinler e, e, hakikaten bütün adalelerimizde, kalbimiz dahil enerji e, üreten e, koenzimi yok ediyor, azaltıyor. İşte koenzim vücutlarda enerji, hücrelerde enerji yapımını sağlayan çok önemli bir enzimdir. Bu yok olunca ne oluyor? Bütün adalelerde zayıflık meydana geliyor. Bir hastam beş kilometre koşan bir atlet hastam vardı ve bu hasta ya e, bazı nedenlerden dolayı şikayetleri olmuş, anjiyo yapılmış vesaire, kolesterol ilaçları baş, baş, başlanmış ve kolesterol ilaçları başlandıktan sonra bu hakikaten atlet olan hastam Beş adım dahi atamıyordu. İşte adele yetersizliğinden en önemli ilaçlardan biri de bu. Tabii diğer ilaçları da sayabiliyoruz. Tabii ki hareketsizlik başta, yani genel toplumda hareketsizlik çok önemli. Ve de İbn Sina diyor ki, bakın on birinci yüzyılda İbn Sina diyor ki, yaşınız ilerledikçe hareketiniz ona paralel olarak artacak. E bizim toplumda sen yaşlısın, köşede otur. İşte efendim niye işe gidip geliyorsun bu yaşta? Keyfine bak. Keyfine bak diye bir şey yok. Sokakta çıkıp yürüyeceksiniz efendim. Zorla da olsa yürüyeceksiniz efendim. Zorla da olsa yürüyeceksiniz efendim. Zorla da olsa yüzeceksiniz efendim. Denizde yüzeceksiniz yalnız bakın. Yani klorlu yüzme havuzları da çok tehlikeli ve bu hakikaten adelelerde e, hakikaten zehirlenmeye sebep oluyor ve de halsizlik, yorgunluk yapıyor. Bunun sebeplerinden biri de bu. Tabii halsizlik ve yorgunluk ve kas erimesinin en önemli sebeplerinden biri de vücuda oksijenin gitmemesi, oksijenimizi çok az kullanmamız. Yani oksi-, hakiki gerçek oksijenin vücuda girip e, hakikaten hücrelerimizde bulunan mitokondriyalarda, yani hücre e, çekirdeklerimizde mitokondriyalar A T P denilen enerji yapıcı en önemli enerji kaynağımızdır. Bu enerji kaynağının da en önemli e, gereksimi oksijendir, koenzimdir. Bu ikisi olmayınca tabii minerallerdir. Bunlar olmayınca enerji olmaz, enerji gider. Tabii ki diyabet hastalarında bunu da çok görüyoruz. Çünkü diyabet hastalarında aynı zamanda sinir sisteminde de bozukluk meydana geliyor. Biz buna periferik nöropati diyoruz. O zaman da yine e, ayaklarda uyuşukluk, ayaklarda karıncalanma ve adelelerde zayıflık başlıyor. Peki ne yapacağız efendim? Yine tabii doğal beslenmeye geliyoruz. Hareket çok önemli. Hareket çok önemli. Fakat hareket ve beslenme paralel olarak gitmesi lazım. Sağlıklı beslenme çok önemli. İlaçlarla bu halsizliğin geçmesi e, tabii ki mümkün mü? Vücutta bulunan eksik maddeleri, hakikaten mineralleri, vitaminleri, yağları, bunları kontrol edip bunları yükseltmemiz lazım. Ee, enerji e, sağlamak için adelelerimize. Adele erimesinin en önemli sebeplerinden biri de sinir hastalıkları, onu biliyoruz. Onların da sebebi yine D vitamini eksikliği, B on iki eksikliği, B vitaminleri eksikliği ve C vitamini eksiklikleri. Bütün bunlar hakikaten hücrelerimizi besleyen e, gerekli e, enzimlerdir, gerekli e, vitaminlerdir. Bunlar olmayınca hiçbir hücre çalışmaz. En başta da ne geliyor biliyor musunuz? Tuzsuzluk efendim. Biliyorsunuz dünyada Bütün suların yüzde doksan yedisi tuzlu sudur. Bakın, dünyada bütün suların e, şeysi, oranı yüzde doksan yedisi tuzludur. Tuzsuz yediğimiz sürece hareketsizlikte, halsizlikte, kas erimesi de ortaya çıkar. Tuz dediğimiz zaman da e, sofra tuzundan bahsetmiyorum. Bir daha söylüyorum. Sofra tuzundan bahsetmiyorum. Sofra tuzu zehirdir. İçinde birçok zehirli madde vardır. Ben kristal kaya tuzundan bahsediyorum. Kristal kaya tuzunun da evde alıp öğütmemizi öneriyorum. Öğütülmüş olarak da tembellik yapıp bunu kullanmayalım. Mineraller olmazsa adele çalışmaz. Bunların en başında kalsiyum gelir. Bunların en başında potasyum, magnezyum gelir ve de diğer demir gelir. Kansızlık da olduğu zaman, demir eksikliği de olduğu zaman, geçen haftalarda demir eksikliğini konuştuk. Yine de beslenme ve oksijen gitmediği için adelelerimize, adelelerde zafiyet olur efendim. Onun için Karatay beslenmesi çok önemlidir. Sağlıklı, doğal, mevsiminde beslenmek çok önemlidir. Bir, ikincisi vücudumuza zehirli maddeleri sokmamamız, çevresel toksinleri, nörotoksinleri vücudumuza sokmamamız çok önemlidir. Tabii ki en sonda adelelerdeki gördüğümüz e, halsizlik ve zayıflamanın en önemli sebeplerinden biri de son senelerde kollara vurulan sıvılardır. Sıvılardır, sıvılardır. Bunları da bilinmeyen sıvıları, ispat edilmeyen, hakikaten etkisi ispat edilmemiş, yan etkileri hiç bakılmamış sıvıları kollarımıza da vurmamamız gerekiyor. Vurdurmamamız gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Mesela yeni bir çalışma geldi dün. Gardasil denilen bir sıvıyı on yaşındaki bir kız çocuğuna vurdukları, vurmuşlar. Annesi ısrar etmiş. on yaşındaki kız çocuğu vefat etmiş. Amerika'dan gelen bir haber. İşte bunun için bunlardan da uzak duracağız efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklar diliyorum efendim.